Herkese merhaba, hoş geldiniz. Sofradan dönen, bekledikçe bayatlayan, hatta kuruyup yenmez hale gelen ekmeklerimizden yumuşacık bir omlet hazırlayacağız. Ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirip ekmek israfını önlemiş olacağız. Bu şekilde bayatlamış yarım ekmeğim var. Ekmeğimi hiç bıçak kullanmadan şu şekilde elimle parçalıyorum. Küçük küçük lokmalık parçalara ayıracağım bütün ekmeğimi. Hepsini elimle olabildiğince küçük parçalara böldüm. Bu şekilde ekmeğimi hazırlıyorum. 3 adet yumurta kullanacağım. Yumurtalarımı kırıyorum ve hiç çırpmama gerek yok. Bu şekilde ekmeklerimin üzerine alıyorum. Yarım çay bardağı da sütüm var. Sütü de ilave ediyorum. Birkaç dal da maydanoz bu şekilde kıydım. Yarım çay kaşığı böyle pul biber. Bir çay kaşığı kadar da tuz. Şimdi hepsini karıştıracağım. İyice karıştırıyoruz. İsterseniz biraz kaşar peyniri rendesi ya da beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Daha çok zenginleştirip lezzetlendirirsiniz. Ama böyle sade de çok güzel oluyor. Bu şekilde hazır. Süt ve yumurtayla ısınınca ekmeklerimiz azalıyor. Gördüğünüz gibi çok fazla diye düşünmeyin. Zaten ıslandığında ekmeklerimiz azalacak. Orta büyüklükteki bir tavamı ocağa alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı sıvı yağ, ayçiçek yağı ekliyorum. Yağımı iyice kızdırıyorum. Isınan yağımın üzerine karışımımı ilave ediyorum. Tamamını ilave edelim. Bir spatula yardımıyla da iyice düzelteceğim. Tavamın şeklini almasını sağlayacağım.
Böyle düzelttiğim omletimi bir tarafını pişiriyorum. Ve diğer tarafını pişireceğiz. Bunun için bir tabak ya da kapaktan yardım alabilirsiniz. Tavama omletimi çeviriyorum. Bu şekilde güzelce kızarmalı üzeri. Diğer tarafını da iyice kızartalım. Bayat ekmekleri değerlendirmek işte bu kadar kolay. Hemen size bir parçasını da şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel pişti. Harika oldu. Muhakkak deneyin. Ekmeklerinizi de bu şekilde israftan kurtarın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.